Sen mey-i engûriden mestâne sanma bizleri
Bir mukallid şâir-i destâne sanma bizleri
İllet ile zillet ile nâsa menfur olmuşuz
Biz harabat ehliyiz afsane sanma bizleri
Ten yuvasında oturup dil sarayın gözleriz
Biz hakikat ehliyiz bîgâne sanma bizleri
Dört anâsırdan müşekkel bir saraya konmuşuz
Mülk-i hüsnün kuluyuz şahâne sanma bizleri
Sâni'in sun'un görüp bir bir temaşa eyleriz
Olmuşuz abdâl-ı Hak, olmuşuz abdâl-ı Hak dîvâne sanma bizleri
Vâris-i hatmü'n-nübüvvet Pîr-i Sâmî Hazreti Sayesinde Sâlih'em nâdâne sanma bizleri.